Kieran kör bir dilenci rolü yaparak hayatını kazanıyordu. Tapınağın önünde geliri diğerlerinden üç kat daha yüksekti. Aynı zamanda piyanistlik de yapıyor ve bazen işvereninin sırlarını kulak misafiri oluyordu. Bir gün zengin bir kadının doğum günü partisinde performans sergilemek üzere işe alındı. Başlangıçta kadın onu içeri almak istemedi. Saati karıştırdınız dedi. Ancak Kieran ısrar etti. Hayır, şimdi tam zamanı. Dikkat çekmemek için kadın sonunda onu içeri buyur etti. Kadın Kieran'ın gerçekten kör olduğundan emin olduktan sonra ondan piyano çalmasını istedi. Çalarken zengin adamın cesedinin oturma odasında yattığını gördü. Sakinliğini korudu ve banyoya gitmek için izin istedi. Giderken kırmızıyı şarabı bilerek döktü ki körlüğüne daha fazla inanılsın. Nefesini yakalamaya çalışırken arkasında silahlı bir katilin saklandığını gördü. Korkudan dona kaldı ama bunu belli etmedi. Oturma odasına geri döndüğünde kadın ve başka bir adam cesedi taşıyorlar. Kadın sanki kocasıyla hala konuşuyormuş gibi görünmesini sağlayan bir kayıt başlattı. Ardından misafirlere kocasının acil bir durum nedeniyle ayrıldığını söyledi. Diğer adam ölen kişinin kıyafetlerini giydi, bir bavul aldı ve sanki hiçbir şey olmamış gibi mekandan ayrıldı. Jack doğrudan polis karakoluna gitti. Ancak dehşet içinde katilin polis şefi olduğunu keşfetti. Panikleyerek bir hikaye uydurdu. Biri kedimi öldürdü. Komiser şüpheliydi. Ya sadece kör taklidi yapıyorsan onu eve bırakmayı teklif etti. Kapıya vardıklarında yerde bir gazete gördü. Jack sakince cevapladı. Kedi pisliklerini toplamak içindi. Komiser bir bıçak çıkardı ve onu tuzağa düşürmeye çalıştı. Ancak Jack tepki vermedi. Mükemmel bir şekilde inandırıcıydı. Komiser sonunda ona inandı ve ayrıldı. Ertesi gün zengin adamın cesedi nehrin yakınında bulundu. Marie basına kocasının bir dava için parayla dışarı çıktığını ve bir soygun sırasında öldürüldüğünü söyledi. Cenaze töreninde kocasının son saatlerini anlattı. Ancak yaşlı bir adam polise yaklaştı. Adam ölen kişiden önce evlerine bir adamın geldiğini ve hiç çıkmadığını söyledi. Polis Marie'yi sorguladı. Marie, o yaşlı adam kafası karışmış olmalı, biraz akıl sağlığını kaybediyor diye yanıtladı. Polis ısrarcı olmadı. Ertesi sabah Marie yaşlı adamın kapısını çaldı. Bu arada Jack ölen kişinin kızı tarafından ona piyano dersleri vermesi için davet edilmişti. Asansör açıldığında Marie'nin yaşlı adamı boşluğa ittiğini gördü.